Şimdi İstanbulspor maçından sonra Jorge Jesus'un bir açıklaması oldu. Dedi ki e, Avrupa'da iyi gidiyoruz ama Avrupa Ligi'ni e, kazanamayacağımızı biliyoruz. Hedefimiz Süper Lig dedi. E, şu anda turlar atlıyoruz ama bir gün bir takım bizi yenebilir dedi. Şimdi Jorge Jesus ayarındaki bir teknik adam bunu e, bile isteye mi söylüyor? Yoksa tabii ki bunu hedefliyor ama fazla e, yani kimseyi uyandırmadan sessiz sakin derinden mi bu hedefe yürüme düşüncesi var içinde? Fatih Doğan başlayalım. Hem de Jesus yorumunu alalım.
Yani e, Jesus üç final kaybetti. üç kupayı eline uzandı, tuttu tek kupadan ama çekti, alamadı. üç tane kupa Avrupa'da. Şimdi bu tür karakterlerin ortak özelliği şudur. Winner karakter dediğimiz kazanmaya odaklı. Hep kazanmak ister. Yani şimdi Jesus'a şampiyon olmak istememek gibi bir kavram yoktur. Avrupa'da şampiyon, Avrupa şampiyonu, UEFA şampiyonu olmak istemek diye bir kavram yoktur. Bence burada bir kurt bir teknik adam edasıyla çok akılcı yaklaşımlarla sindire sindire yavaş yavaş gelişmeyi ve hedefe yönelmeyi e, doğru buluyor. Yoksa bir teknik adam bence gerçekçi yaklaşıyor ve bu gerçekçilik, bu yaklaşım tarzı Fenerbahçe'nin yıllardır kemiren e, aşırı övgünün, işte e, orantısız sevginin e, ve e, medyada ve kamuoyunda taraftarın nezdinde e, henüz bitmeden bir şampiyonluk yarışını baştan transfer döneminde şampiyon ilan edip sonra sonra biten sezonların el freni, yani ombudsmanı gibi, e, e, kontrollü gibi hem tutuyor hem götürüyor.
Vitor Pereira da aynı cümleyi kurmuştu, hatırlarsın.
Yani ama orada almadı çünkü neden?
Ama aynı reaksiyonu almadı.
Jesus kontrol ederken hem takımı önde oynatıyor, camianın saygısını kazanmış.
Daha
Şu anda bir teknik adam için Jesus istediği kadar havaya girebilir. Şu anda taraftar, camia, medya, herkes Jesus'u takdir ediyor, alkışlıyor. Şimdi havalanmaması için, kontrolden çıkmaması, büyük laflar etmemesi için önünde hiçbir engel yok. Tek bir engel var. Tecrübesi ve kalitesi. O yüzden Fenerbahçe için Jesus bir şans. Yani onun bu tecrübesi, Avrupa şeyi, nerede olduğunu, nereye gideceğini bilmesi bir şans. Ayrıca Jesus'la ilgili şu bilgiyi veririm. Biliyorsun haber kanalı geniştir. Zamanı gelir konuşuruz. Bir gün tarihe not düşerek ork söyleyeyim. Real Madrid e, transfer politikalarını yaparken Real Madrid kralın takımıdır. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi Real Madrid, Barcelona biliyorsun hiçbir zaman oyunda ezilmezler. Gerekirse iki yüz elli milyon euroluk, beş yüz milyonluk transfer yaparlar. El Clasico oynatırken bile hep ayakta dururlar. Yani para mesele olmaz. Önemli olan duruştur. Budur. Real Madrid'in Jesus gibi kaybetmeyi sevmeyen ve sürekli o gücü oynayan teknik adamlara da karşı her zaman bir şey vardır. Ben sempatisi vardır ve bir bilgiyi de paylaşayım.
sempatisi var.
Real Madrid bu anlamda sağlam bilgi. Jesus da izlediği, takip ettiği isimlerin başında yer alıyor. Yani Fenerbahçe Kulübü sezon sonu şampiyon olduğunda ya da başka bir formüle yaptığında, bir yıl anlaşma yapmış Jesus'la Fenerbahçe yeniden sözleşme uzatmak istediği zaman muhtemelen rakiplerinden biri de, Fenerbahçe'nin rakiplerinden biri de
Ya olur.
Ancelotti'nin kontratı bitiyor ya.
Real Madrid olacaktır diye düşünüyorum.
Şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim. Çok da iyi gidiyor Ancelotti bu arada. Yani belki de tarihin en önemli başarılarını imza atıyor Real Madrid'de. Yani Real Madrid'in şu anda bir teknik direktöre ihtiyacı yok.
Ben de ona bakacağım sözleşmesi.
Ha, ona, ona bakmak lazım.
Evet, şu an için yok. Sezon sonu için diyorum. Sanırım yani Ancelotti'nin de başka planları olduğu söyleniyor.
otuz Haziran iki bin yirmi dörtte bitiyormuş. Ha, Ancelotti başka bir takıma giderse tabii ayrı.
Ancelotti tabii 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 yani bu sene
Şimdi zaten Jesus'un şöyle bir huyu var. Jesus zaten bir, birer yıllık sözleşme yapan antrenörden bir tanesi. Hiçbir yerde adam iki yıllık sözleşme yapmamış.
Ya o zaman şöyle diyelim.
Sürekli bir bir uzatan.
Jesus Real Madrid'in radarında.
radarında, çünkü Ancelotti'nin başka bir planı olduğu ifade ediliyor.
Yani bunu söyleyebiliriz şu an.
Başka bir plan üzerinden konuşuluyor. Ancelotti'nin gitme ya da ayrılma ihtimali ya da bu süre içerisinde.
Ama tabii şimdi yanlış anlaşılmasın. Bir Avrupa maçı var. Hani eğer ki Fenerbahçe ile kontrat yenilenmezse vesaire.
Evet. Tabii tabii tabii.
Yani şu an bir yıllık kontratı var Jorge Jesus'un. Hani
Ya şu anda burada mutlu.
Ya sonuçta şu yılı bir geçirelim bakalım, ondan sonrasına bakalım.
farklı bir yere çekilmesin konu şimdi yani.
Tabii.
Şimdi bak e, şeyin Jesus'un söylediğine benzer şeyleri bundan yıllar önce bir adam söylüyordu.
Evet evet yok, çekiliyor. Niyetimiz o değil.
O adamın adı da Dick Advocaat'tı. Bu adam da gerçekçi bir adamdı. Ki başında Aziz Yıldırım gibi bir başkan varken, bak başında Aziz Yıldırım gibi bir başkan varken bu takımların hiçbir şey olmak diyebilmek ne demek biliyor musun?
O sonuç alamadı ama işte.
Çok önemli bir şey. Aziz Başkan'a rağmen çıktı basın toplantısı. Ya bu takım kötü bir takım dedi. Bizim takımımız kötü bir takım. Benim bu takıma yapabileceğim bir şey yok dedi. Nitekim zaman onu haklı çıkarttı. O takımdan gerçekten bir şey olmazdı. Hep uçuruyor herkes. İşte şöyle uçuyor Fenerbahçe, böyle kaçıyor. Bak çok iyi oyuncular var. Bakın işte teknik direktör yüzünden olmuyor. Hayır dedi kardeşim. Benlik bir durum yok ortada. Şimdi bugün Jesus da gerçekçi bir teknik adam. Ne yapıyor? Bir kere bir, geldiğinden beri sürekli söylediği bir şey var. Biz Avrupa'da bizim hedefimiz yok. Biz gidi şeyde bizim esas hedefimiz <coughs> Süper Lig şampiyonluğu diyor.
Süper.
Bunları gerçekçi hedeftir kardeşim. Şimdi bak şeyden Şampiyonlar Ligi'nden bir sürü takım gelecek aşağıya. Avrupa, Avrupa Ligi'ne bir sürü takım gelecek.
otuz ikiye kalırsa
Şimdi eğri oturalım doğru oturalım kardeşim. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ni kazanma ihtimali var mı? Bence yok. Şimdi, şimdi kimse kızan olur, gücenen olur, ya bu takımı yakalamışsın falan. Elbette her takım kadar şansı vardır ama şu ortamda, şu bütçeyle bana çok büyük sürpriz olur yani.
sana sürpriz olur yani kupayı alır.
Fenerbahçe Avrupa Ligi'ni kazanamaz kardeşim. Yani şu andaki şu konjonktürü kazanamaz. Kimler kimler gelecek kim bilir. Bak Manchester United gelenlerden bir tanesi yani.
Abi ya bu iş belli olmaz ya.
Öyle söyleyeyim sana.
Emre karamsar konuşma.
Manchester... Ya ben işte benim düşüncem bu ya.
Kötüyü çağırma. Niye biliyor musun?
Hani ben de düşüncemi söylüyorum ya.
Ya biz iki bin yılında Galatasaray'la bak.
Sen de de ki Fenerbahçe Avrupa Ligi'ni alabilirdi. Bir saniye Fatih. Sen de de ki Fenerbahçe Avrupa Ligi'ni alabilirdi.
Tamam.
Tamam öyle söyle yani. Ben de
Eyvallah.
Sen olabilir diyorsun, Emre Bol olamaz diyor.
ben ben gerçekçi ha.
Tamam.
Ben tabii ben böyle pamuk helva dağıtmayı çok sevmem. Ben net gerçekleri söylerim abi. Manchester United geliyor. Geldi hatta. Avrupa Ligi'nde artık Manchester United. Karşılaştın Manchester. Yenebilir misin Manchester United?
Çok zor.
Yenebilirsin ya.
Ha, çok zor.
Geçen sene eleştirilen Galatasaray Barcelona'yı eleyebilirdi.
Futbolda var ha.
Ki o oyunu da oynadı, o skora da yaklaştı mesela. Olabilir mi?
Neyse.
Olabilir.
Velhasıl şimdi bunlar e, kısa vadeli şeyler. E, başarılar olabilir ancak.
Bir soru sorabilir miyim?
Aziz Yıldırım bir dönem dedi ki, çıktı dedi ki Galatasaray'ın dedi UEFA şampiyonu alması bir tesadüftür dedi, değil mi?
Fenerbahçe.
Herkes o zaman ooo sen nasıl böyle bir şey söylersin dedi. Tesadüf müymüş? Tesadüfmüş ki yirmi yıldır bir daha alınamadı yani.
Abi.
Sadece Galatasaray'ın değil, bir Türk takımının bir daha gidip bir Avrupa Ligi şampiyonu olabilmesi yine bir tesadüf olur. Bana bana sorarsan. Çünkü bir süreklilik olamaz yani.
Kim alırsa alsın diyor.
Mesela bir Sevilla ne yapıyor? Takır takır üç sene dört sene üst üste gitti. Avrupa Ligi'ni kazandı.
Adını değiştireceklerdi canım organizasyon.
Tamam, Sevilla UEFA Ligi olacak yani neredeyse. Böyle bir bu, bu süreklilik, bu bir şey e, üstüne koymaktır, devamlılıktır. Ama bizde bu devamlılık yok kardeşim, kimse kusura bakmasın. Jesus da esasında bunu işaret ediyor. Diyor ki bizim esas hedefimiz e tabii ki ha ben şunu da kabul edemem. Fenerbahçe'nin şu kadrosu da yani şuradan bir çıksın. Zaten ligde şeyden çıkması lazım diyordum. Bir Şubat'a kadar, Mart'a kadar bir gidelim bakalım. Yani bu kadro gider o taraflara kadar.
Yavaş yavaş Fenerbahçe bölümünü toplayalım çünkü reklama gideceğim şimdi.
Ha bu kadro oralara kadar gitmesi çünkü yazık olur bu kadroya. Gerçekten geniş, iyi bir kadrosu var. Çok iyi bir teknik direktörü var. Dolayısıyla oralara kadar kendimizi atalım ama biraz da Jesus gibi biz de gerçekçi olalım.
Dinamo Kiev maçı için bir e, tahmin alayım çok kısa.
Emre'nin
Dinamo Kiev maçı için.
Dinamo, Dinamo Kiev yener Fenerbahçe.
Yener. Fatih Doğan.
ya, bir, bir dakikamız var mı konuyla ilgili?
Bir dakikamız var, sonra reklama gideceğim.
Ya Emre'nin tabii ki fikrine saygı duyuyorum. Gerçekçi konuşuyor. Ee, Fenerbahçe kendisi söylüyor. Ben iki biliyordum. Üç transfere çıkmış, iki stoper dedi. Ben bir Alioski ile de ilgili hocanın kafasında sıkıntılar olduğunu biliyorum. Aşamazsa bu sürede. Sola bir oyuncu istediği e, bilgisini biliyorum. E, bu açıdan bakıldığı zaman üç tane iyi transfer yapabilirse, çünkü bütçeyi kullanmadı. Sonuçta Batshuayi e, çok önemli bir e, ivme yakaladı ki oynadığı takımları tek tek saymaya geçmişine gerek yok. Pedro'nun kalitesi belli, belki aşama kaydedecek. Yani Fenerbahçe'nin elinde Avrupa Ligi'ni kazanabilecek derinlikte bir on bir çıkartabilirsiniz. Bu takviyelerle de güçlendirebilirsiniz. Eğer bu takım birlikte oynamaya başlarsa da hani geçmişe göre daha iyi olabilir. O yüzden çok karamsar. Evet, bu, bu gurur şu anda Galatasaray'ın. Ki o da bir emekti, bir istikrar gerekiyordu ve istikrarlı oyundan sonra gelmişti. Fenerbahçe için de hani evet şu anda zor gözüküyor. Hocanın yaklaşımları da gerçekçi ama ben umut var olmak lazım diye düşünüyorum. Skor ne olur? Fenerbahçe kazanır.
Peki. İki yorumcumuzdan da Fenerbahçe kazanır yorumu geldi.